Coca-Cola Karaoke Van'i sunar.
Merhaba sevgili Number One izleyenleri. Karaoke Van başlıyor. Karaoke nedir biliyor musunuz?
Karaoke
İnsanların hani eğlence dünyası olarak şarkıyı söylerken <laughs> alt tabandan şey.
İlk defa duyuyorum ama yani bildiklerime göre doğaçlama şarkı oluyor.
Yani müzik çalıyor.
Evet.
Sonra ben söylüyorum.
Bilmiyorum desem.
Bir şarkının sözleri olmadan sadece müzikleriyle kendimizin tekrar ettiği.
Hani kendin söyleyeceksin yazılardan Evet, evet.
Sözleri olmadan. Karaoke nedir biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Hayır, bilmiyorum, yapmadım da.
Karaoke şarkı sözlerinin işte alttan monitörden akarak söylenmesi.
Ekranda şarkı söylenirken geçiyor altyazı, o değil mi?
Kulaklıktan dinlenen bir şarkının ya da sözleri bilinen bir şarkının sözlerinin ekrandan sözsüz müzik diyelim.
Peki daha önce yaptınız mı?
Yaptım, 15-20 kere yaptım.
Hayır, kızım çok yapar.
2-3 defa yaptım.
Yaptım da tam yetişemedim.
Evet sevgili Number One izleyicileri, günün en popüler şarkılarıyla karaoke yapmaya başlıyoruz. Bakalım bugün kimler neler söyleyecek. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Nilgün, 25 yaşındayım.
Heyecanını atlatman için seni konuşturmaya çalışıyorum ama sanırım başaramayacağım çok fazla.
<laughs> İlk defa böyle bir şeye kalkıştım çünkü onun biraz heyecanı var. Kusurum olursa şimdiden af diliyorum.
Estağfurullah. Karaoke'de o zaman ilk deneyimin olacak.
İlk olacak, evet. Emre Aydın'ı ve Nilüfer'i çok seviyorum.
Hangi şarkısını seçtin Emre Aydın'ın?
Son Perde şarkısını Nilüfer ve Emre Aydın'ı çok çok sevdiğim için onu seçtim. Umarım güzel söyleyebilirim. Ağlama yüreğim, yar gelmez, gelse de artık fark etmez. Ha döndü dönecek, ömür bitiyor, kış ortasında bahar gelmez. Ah kaçıncı darbe bu, ah bu kaçıncı perde, anlamıyor yüreğim, gel kendin söyle.